Merhaba arkadaşlar. Osman abinin uyarladığı mükemmel kaput amortisörü sistemimizin takma videosu. Tabii ki aklımıza sonradan geldiği için önce taktık bir kısmını, sonra video aklımıza geldi. Öncelikle bu parçayı takıyoruz. Şu topuzu buraya oturttuk. Daha sonra şu parça buradaki kaput menteşesinin üzerine takılıyor. Normalde buradaki vidaları sökmüyoruz. Şu özel içi de bunların oyuklu, orijinal somun başı içine girsin diye.
Oturuyor.
Bunun üzerine takıp sıktığımız zaman burası bu hale geliyor. Şimdi ikinci parçamız var çamurluk tarafında. Şimdi vidaları gevşetiyorum. Şöyle açtık arasını, vidaları gevşettik. Şunu da ben önceden buraya sıkmıştım. Bunu bu şekilde oturttuk. Şimdi yerini ayarlamak için amortisör takacağım. Amortisörün buralarında şöyle klipsler var. Şöyle çevirip bu şekilde şey yapınca geliyor.
Klipsi çıkartacağız yani.
Klipsi çıkarttık. Ondan sonra bu şekilde topuza oturtuyoruz.
Tekrar takıyoruz.
Ve klipsini geri takıyoruz. Şu delikten düz kısmını içeri ittirip
Çıkarttığın gibi takıyorsun.
çıkarttığım gibi takıyorum. Sonra çevirdiğim zaman şöyle oturdu. Şimdi bu tarafı önce yine klips. Delik arkada kaldı. Evet, bu da tamam. Şimdi yeri doğru, yani orijinal açıldığı yer kadar amortisörü ayarlamış olduk. Şimdi bu vidaları sıkabiliriz.
Yani yeri doğru dediğimiz şu. Bunu daha fazla ileriye itmemiz gerekebilecekti atıyorum. Daha dışarıda bıraksaydık örneğin.
Evet. Evet, ya da daha yani geri çekmek.
Evet.
İleri zaten gitmiyor galiba daha fazla. O muhtemelen ayarlı ama ben garanti olsun diye bu yöntemle yaptım.
Tamam.
Öbür tarafta su kabı olduğu için bu büyük lokma girmemişti. Mafsalla denemiştim ama bu tarafta gerek yok.
Evet.
Abartı sıkmaya da gerek yok. Tutsun yeter bence. Bu da kaymasını engellemek için. Özellikle bu vidayı aşırı sıkmayın çünkü bu direkt şeye sıkılıyor. Çamurluğun değil de artık şu çamurluğun parçası mı, şasinin parçası mı neyse ona sıkılıyor. O yüzden orayı fazla sıkmak zedeler. Fazla şey yapmaya gerek yok. Daha sonra bunu sıktıktan sonra şu gevşemesin diye içteki somunu sıkıyoruz. Tamam. Şimdi bir hata yapmadıysak bitti. Aletleri toplayalım. Orijinal çubuğumuzu boşa aldık. Şu anda duruyor. Böyle kapandı. Açalım.
Evet, 10 numara sistem. Normalde su hortumları şu kanaldan gidiyor fıskiyelere. Ben bu sistemi, şurada da eski sistemin izleri var. Daha önce uyguladığım için o kanalları şu plastiği kaldırarak, herhalde hatırlamıyorum tam. Alttan gidecek şekilde şuradan geliyor. Alttan buraya geçip buradan devam ediyor, almıştım. Onu yapmanız lazım, yoksa amortisör burada onları ezip kırıyor.
Evet.
Başka bir şey yok herhalde. Bir daha kapatalım.
Biraz itmem lazım herhalde.
Osman abinin şeyinde düşüyordu kendisi ama ilk kapatışı yapıyoruz. <clears throat> Biraz
Yapamadım.